Mesajlardan da belli, izlenme oranlarından da belli. O yüzden onlar hiç ciddiye bile almıyorum.
Ben bu Diyarbakır'da Vali Bey'in AK Parti il ve ilçe başkanlarıyla toplanmasının bir de kurumsal hesaptan duyurulması, ardından gördük ki Antalya'da sadece AK Parti ve MHP milletvekilleriyle AK Partili ve MHP belediye başkanları ve valinin bir arada toplanması.
İsmail hemen bir cümleni söyle. Serdar Hoca'ya döneceğiz.
Tabii orada da ayrı bir rezalet var.
O da oldu. Orada rüşvet patladı.
Rüşvet patladı.
Rüşvet patlarken bir de o patladı.
Çanak çömlek patladı.
Evet.
500 bin lirayı şöyle göstereyim.
Avanta almışlar.
Şöyle arkadaşımıza göstereyim. Sakal derler Gürkan.
Aman elini yüzüne götürme de.
Ha götür, uzaktan yapayım şöyle.
<laughs>
Bak belediye başkanı çıkıp diyor ki, bakan diyor ki ya senden önce 500 bini götürmüşler diyor. Dışişleri Bakanı orada. Turizm Bakanı orada. Vali orada. Belediye başkanı, Serik'in belediye başkanı İçişleri Bakanı'na çağrı yapıyorum dedi. Süleyman Soylu'ya soruyorum. Ne yaptınız belediye başkanının 500 bin TL'lik rüşveti karşısında ne dediniz? Soruşturma başlattınız mı? Serik Belediye Başkanı'nın konuşması açık bir suç duyurusudur. 500 bin TL'yi sizin deyiminizle kim sakallarıyla götürdü? Nerede bu para? Hangi belediye başkanı bu parayı aldı? Nerede kullandı? Turizm Bakanı bu konuşmaya şahit. Dışişleri Bakanı bu konuşmaya şahit. Ankara, özür dilerim, Antalya Valisi bu konuşmaya şahit. Belediye Başkanı Şevket Apukan yetinmedi. Çıktı yazılı bir açıklama yaptı. Süleyman Soylu'ya gidip konuyu anlatacağım dedi. Bu 500 bin TL'yi kim yedi? 500 bin TL'yi yiyen, rüşveti alan belediye başkanı ile ilgili İçişleri Bakanlığı hangi adımı attı? O 500 bin TL'nin peşindeyiz, takibindeyiz.
Şimdi
Peki. Evet Barış.
Diyarbakır, ben <laughs> aslında bunu söylemeyecektim ama Barış çok güzel tamamladı.
<laughs> Aldı götür.
Diyarbakır valisinin AK Partililerle, il ve ilçe başkanlarıyla toplanması. Antalya'da yine AK Partili belediye başkanı ve milletvekilleri, AK Partili ve MHP'li milletvekilleri toplanması. Aynı şekilde Tokat'ta bu kez Tokat Belediye Başkanı'nın Tokat Valisi ve Tokat milletvekillerinin yanı sıra AK Parti il başkanını da toplantıya dahil etmesinin sonucunda biz şöyle bir devlet manzarasıyla karşı karşıyayız diye düşünüyorum. Buna ayrıca Giresun Valisi'nin oluşturduğu Vefa Sosyal Destek Grubu'na AK Parti'nin yandaş sendikası Memur Sen ile Bilal Erdoğan'ın kurduğu TÜGVA temsilcisini ve Nakşibendilerin Menzil Derneği'nin temsilcisini alıp hatta MHP'ye yakın olan Türk Eğitim Sen'i bile dışlaması. Giresun'daki 3 belediyeyi yöneten CHP'li herhangi bir kimseyi davet etmemesi bunun da diğer bir delilidir diye düşünüyorum. Sonuç olarak Bir zamanlar eleştirdikleri Türkiye Cumhuriyeti'nin daha kuruluş aşamasındaki zorunlu bir evre olan tek parti yönetiminin yine zorunlu davranışlarından biri olan
Valilik
valilerin il başkanlığı yapılması, uygulaması ki onu yine CHP kaldırarak demokrasiye geçirdi Türkiye'yi.
kaldırdı zaten.
O uygulamayı üstelik kaldırıldıktan 80 yıl sonra uyguluyorlar. Şu an valilerin her biri il başkanı gibi hareket ediyor. İl başkanlarının sicil amiri gibi hareket ediyorlar. Kendileri parti ayrımı gözetmeksizin o ildeki bütün vatandaşların değil, onlardan AK Partililerin amiri ya da yetkilisi olarak görüyor. Hepsi değil ama. Ben mesela aradım. Dedim ki belki adettir, ben bilmiyorum, hiç valilik yapmadım. Şu Diyarbakır valisinin yaptığı doğru mudur? Antalya'daki vaka doğru mudur diye saygı duyduğum bir valimizi aradım. Dedi ki ben böyle bir şey görmedim. Ben ilimde ne zaman toplantı yapsam ilimdeki bütün milletvekillerini, ilimdeki bütün belediye başkanlarını davet ederim. Onlar da bana nezaketle karşılık verirler. Devlet adamı budur. Doğrusu da budur. Yapılması gereken de budur. AK Partililer, sevgili bizi izleyen AK Partili vatandaşlar, yarın kendi kanallarında bu programdan videolar keserek bizi gösterecek olan sevgili arkadaşlar, elinizi vicdanınıza koyun. Yarın millet iktidarı iş başına geldiğinde, millet iktidarının atadığı valiler illerde, millet iktidarının milletvekilleri ve belediye başkanlarını toplayıp diğerlerini dışladıklarında ne hissedeceksiniz? Millet iktidarının belediye başkanları iktidar tarafından kayrılıp diğeri dışlandığında ne hissedeceksiniz? Dolayısıyla hali hazırda uygulanan bu ayrımcı politika bir devlet adamının değil, parti müfettişinin, partizanın yapabileceği uygulamadır. Biz Cumhuriyet'in ilk 10 yılındaki zorunlu evrelerde uyguladığımız il başkanlarının aynı zamanda valilerin aynı zamanda il başkanlığı uygulamasını zaten doğru ve demokratik olmadığı için kaldırdık ve tarihteki yerine iade ettik. Şimdi biz 90 yıl sonra bunu neden yaşayalım?
Peki. Serdar Hocam bir göreyim. Evet. Serdar Hocam iyi